Buğsem ne yapıyorsun? Kuzey bu ne hal? Bana taş mı atacaksın? Atma.
Korurum ben annemi.
Korur musun sen anneni? Tamam hadi aşkım sen de oyna. Bu olmaz. Bir şey olur Allah korusun. Yaklaşma Buğsem çok. Buse abla evet. Ama taş atma. Atma. Aa Buğsem kaç kaç. Kaç. Aa! Coşturdu. Güzel mi Buğsem?
Evet.
Su soğuk mu? Oo, su soğukmuş.
Bize hiç soğuk gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Ya.
İnşallah hasta olmaz.
Biz burada oynayabiliriz. Anne.
Atma kızım. Şu tarafa at.
Anne bak bak.
Gördüm. Ah! Ne yaptın? Buğsem ama sana gelebilir. Biraz uzak dur.
Anne çok komikti ama değil mi?
Evet ama sana da gelebilir. Biraz uzak dur.
O zaman ben de sana yaparım. Kuzey. Kuzey yapın. Yapıyorum.
Yapma. Kuzeye vurursun.
O da bana yaptı.
Olsun aşkım, o küçük anlamıyor.
Gördün mü ya? Hadi sen de bana yap bakayım. Bir tane, bir tane bu. Atayım.
Az ileri atsanıza kız.
Buğsem çok eğilme Buğsem. Benim oğlum biraz şöyle kuralsız.
Buğsem çık oradan çok.
Durma vallahi.
Ya Buğsem ya.
Bari birimiz dinleyin. Oh canım oğlum.
Buğsem senin her şeyin...
Aslında ben götürüp söylüyorum inanmıyor. Bu çocuğun derdi köy.
Oy.
Evet köye götür.
Hasime'nin evine artık.
Ay ay hoppala bir şey olmadı.
Poşi, poşi. Anne biliyor musun biz diğer tarafa gittik.
Güzel mi?
Ha, küçük yapıyor.
Bana bakın bakayım. Durun bir fotoğraf çekeyim. Kuzey bana bak. Kuzey.
Anne anne.
Kuzey. Kuzey.
Kuzey hadi ya.
Kuzey bana bak.
Kuzey. Teyze gel gel gel. Teyze gel gel gel. Evet teyze gel gel gel. Teyze gel.
Tamam çektim.
Anne. Anne.
Annem.
Bak bak. Anne.
Islatma kız üstünü.
Efendim.
Anne buraya düşüyor.
Anne burada.
Tencere, tencere. Pussy. Look. Look me too.